Hocam buradan bir su görüntüsü gördük, çok az bir şey. Bir andan böyle kaynamaya başladı. Herhalde burada bir kaynak var galiba.
Fokurduyor ya.
Evet.
Hayret bir şey ya.
Bir de alttan sesler geliyor bak. Duyuyor musunuz?
Hocam bayağı bir
Ha.
Evet.
derinliği var hocam bunun. Mehmet hocam.
Hı hı.
Uğultu geliyor yerin tabanından.
Çubuk olacak şöyle uzun çubuk. Sokacağım onu.
Soğuk mu soğuk mu?
Çelik çelik.
Soğuk.
Hı.
Şimdi burada bir su gördük. Elimizi yıkayalım dedik. Aniden fışkırmaya başladı. Biz gelirken. Hiçbir şey yoktu burada. Boştu. Bir suyu gördük. Az bir su.
Yine koktu ya.
Aslında dolanırsa burada bir göçersin olacak altı boşsa.
Geçerse görsün ne olacak?
Sesi duyuyor musun? Bak bak. Gürültülere bak.
Hı hı.
He.
Nasıl çıkıyor ya?
He.
Allah Allah.
Hayret bir şey ya.
Kekik koktu bir daha.
Değil mi? Bir şey kokuyor.
Kekik.
Var mı acaba?
O suyun altında.
He?
Oradan buraya kanal var, mağara.
Oradan buraya su basışı gelmez bacım. Bu su farklı bir yerden geliyor. Oradan bu su buraya basamaz.
Hı.
Dağdan geliyordur bu.
Tabii. Niye biliyor musun? Oradan bak meyil aşağı, orada daha çukurda.
Hı.
Orada çok da olması lazım, buraya su çıksın. Her zaman bulmaz. Ayda yılda bir çıkar bunlar.
Evet.
Çekil çekil gel.
Vallahi doğa harikasını yakaladık.
Dibini mi ölçtün bacana?
Soğuk mu?
Soğuk.
Ha?
Soğuk su.
Aa.
Bak arkadaşlar bizim değnek kayboldu.
Hadi canım.
<laughs> Bacak kır bari öbürünü de kaybolsun.
Nasıl kayboldu?
Nereye gitti bu?
Orada.
Hocam gidiyor hala. O derin derin.
Vallahi yer derin.
Oo.
Bataklıktır o.
Ama orada çok güzel masaj yapar o su ha.
Bir yere sokacağım bacak, öbür taraftan bak.
Mustafa.
Çıktı yere mi sokacak?
He. Oraya dene oraya. Derinden
Olur mu böyle hocam?